Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek çıkararak başlıyoruz. İlmeklerimi iki şiş üzerine çıkaracağım. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişlerimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. on sekiz ilmekten anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. E, modelimiz lastik gibi, lastik istemiyor. Zaten tek sıradan oluşan bir model. Yani modelin ön yüzüyle arka yüzü aynı. Şimdi şöyle şişimin birini çıkardım. İlmeklerimi ayarlamakla başlayacağım. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğini de burada örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp iki ilmek ters. Model iki düz, iki ters üzerine kurulu. iki ters, iki ilmeğim düz, iki ters, iki düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamlıyorum. Şimdi ilmeklerimizi ayarladık. Bu kısmı arka yüz farz edelim. Şimdi başta da dediğim gibi modelin önü arkası yok. Ön yüzünün görüntüsü de arka yüzünün görüntüsü de aynı aslında. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi tek tek düz ördüm. Ardından ipi benden yana alıyorum. Ters ilmeğin birini örmeden alıyorum. Bakın burada üzerine dolamış oluyorum. Tekrar diğerini de örmeden şişime alıyorum. Yine onun da üzerine doluyorum. Ve iki ilmeğimi tek tek düz örüyorum. Tekrar ipi benden yana aldım. Şöyle e, ters ilmeğin üzerine bir kez doladım. Tekrar ipi benden yana alıp diğer ilmeğimi de örmeden şişime alıp üzerine doluyorum ve yine düz ilmekleri düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimin birini örmeden sağ şişime alıp üzerine doluyorum.
Diğer ilmeği de e, örmeden sağ şişimi alıp tekrar üzerine doluyorum ve iki ilmek düz örüyorum. Yine aynı işlem. İpimi kendimden tarafa aldım. Ters ilmeğin birini örmeden aldıktan sonra üzerine doluyorum. Ardından diğer ters ilmeği de örmeden alıp üzerine doluyorum ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Bundan sonra hep bu işlemi yapacağız. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipimi arkaya aldım. Şimdi bakın burada sırada iki tane düz ilmeğim var. Bunları şöyle dolamış olduğum ilmeklerle birlikte ikisini birlikte ördüm. Diğerini de yine dolamış olduğum ilmekle birlikte düz ördüm. İpi benden yana alıp ters ilmeğin birini örmeden aldıktan sonra üzerine doluyorum. Daha sonra diğer ters ilmeği alıp onu da üzerine şöyle doluyorum ve düz ilmeğimi dolamış olduğum ilmekle birlikte düz ördüm. Yanındakini de düz olarak örüyorum. İpi benden yana alıp iki ters ilmeğin birini örmeden şişimi alıp üzerine doluyorum. Ardından diğerini de e, örmeden sağ şişimi alıp üzerine doluyorum ve bir, iki ilmek düz örüyorum. Şöyle kenar ilmeğini de düz örüp sıramı tamamladım. Yine aynı işlemi yapacağız. Dediğim gibi modelimiz tek sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğini aldım. İki tane düz ilmeğim var. Dolamış olduğum ilmekle ikisini birlikte örüyorum. Diğerini de yine dolamış olduğum ilmekle birlikte örüp çıkarıyorum. İpi benden yana alıyorum. Ters ilmeğin birini örmeden şişimi aldıktan sonra üzerine doluyorum. Diğerini de örmeden şişimi alıp üzerine doluyorum ve düz ilmeklerimi yine burada düz olarak örüyorum. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Kenar ilmeğimi düz örüp sırayı tamamladım. Şöyle bir kez daha sıramızı geçelim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeğimi dolamış olduğum ilmekle birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Yine diğer ikisini de birlikte örüp Bir ilmeğe düşürüyorum. İpi benden yana alıp sıradaki ters ilmeği örmeden şişime alıyorum. Üzerine doluyorum. Diğer ters ilmeği de örmeden şişime alıp üzerine yine dolarken burada iki tane düz ilmeğimi tek tek düz örüyorum. Dolamış olduğum ilmeklerle birlikte. Evet, bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten tek sıradan oluşuyor. Yapılışı oldukça kolay ama ilerledikçe kendini gösterecek. Şu anda tabii ki çok belli olmadı modelimiz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Şöyle iki yüzü de aynı zaten. Evet, kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekli alıyor. Her iki yüzü de aynı modelimizin. Şöyle daha yakında göstereyim size modeli. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel atkı bere olur. Dilerseniz bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Hatta bebek battaniyesi örecekseniz astar kullanmanıza da gerek yok. Çift yönlü olacak zaten. Ee, yine dediğim gibi atkı bere yapımında bebek battaniyesi örebilirsiniz. Daha kalın iplerle, kalın şişlerle etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Hızlı ilerliyor modelimiz bir de. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.